Merhaba arkadaşlar.
Ver.
Bugün otuz bir Ocak iki bin yirmi üç.
Sen.
Kar yağdı.
Evet arkadaşlar.
Biz de şimdi kelebek yapacağız Ahsen'le birlikte arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, merhaba arkadaşlar.
Şuradaki hiç iz olmayan yere yapın hadi.
Hadi gel Ahsen kelebek.
Ahmet.
Geliyorum.
Bırak onu anneciğim. Heh, git abi işte şurada. Evet. Tıpıst.
Arkadaşlar çok güzel.
Evet arkadaşlar ya.
Senenin ilk karı arkadaşlar.
Evet. Ben ben.
Geçen sene de hiç kar yağmadı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ya.
Geçen sene çok yağmıştı anneciğim. Kalk hadi artık. Tamam. Azıcık kar biriktirin gidelim hadi, üşümeyelim.
Gitmeyelim gitmeyelim.
Akşam yine çıkarız daha çok yağınca.
Ha. Tamam. Kar topu savaşı.
Duyuyorum. Tamam. Geliyor. Attım.
Bir de şurada karda yuvarlan, ondan sonra kapatalım hadi. Ahmet Emre.
Ha?
Şurada karda yuvarlan. Yat dümdüz.
Tamam.
Sen de kızım. Öyle değil. Yuvarlan. Şöyle normal yuvarlan. Yat dümdüz şöyle. Şu tarafa doğru yuvarlan. Çimlerde yuvarlanıyordunuz ya. Heh. Yavaş yavaş abisi. Abisi yavaş.
Benim benim.
Tamam.
Allah. Anne şapkanı ört.
Tamam annem birazdan. Kapatıyorum hadi.
Ört anne ört.
Tamam.